Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Stumble Guys oynuyoruz. Hadi bir dükkana geçelim, ödülümüzü alalım. Sonra da maça geçelim. Kesin bak gelmeyecek bak. Böyle efsanevi yazacak işte, o özel. Onun dibinden kötü bir şey verecek. Onunu borcunu bir sürü mücevher. Tamam, teddy bear. Kasım like bak. <laughs> Like at like. Yani hiç TikTok'ta alakam. Oo, benim baba oyun geldi ya. Hiç böyle edit medit koymadan şey yapacağım. Çünkü üşeniyorum. Vallahi açık söyleyeyim. Sen benim önüme nasıl geçersin lan top? Sıç. Siktir git lan. Aa! Tamam. Sakinliğini koru. Sakin ol, sinirlerine hakim ol. Sakin ol, sinirlerine hakim ol. Sakin ol, sinirlerine hakim ol. Hakim ol, sinirlerine hakim ol. Allah. Aa, babaannenin iyi, babaannenin iyi. Çok gerideyim, olamaz. Aa. Kızıyorum ama. Aa. Düşürdüm ki pişleri. Seni bir tutayım, öpücükleyeyim ben. Ben seni öpücükleyeyim. Belki ya piç akıllı. Allah'ım <laughs> o sağlıklı insanım, onu bile beceremiyorum ya. İzleyen yok var. Zaten beni niye izlesinler ki? Ünlü değilim. Ha, birisi TikTok'ta benim videomu çekse, ben bundan ünlü olsam beni izlerler aslında. Şu an benim abonelerim hepsi velet olduğundan da eminim. Çünkü <laughs> Shorts'tan anlayan anladı. Shorts yaptım. Ananı sikeyim. O shorts'takiler demedi de ananın dedi. Shorts var, shorts. Senin feriştanı sikerim ha. Orospu çocuğu bana rol yapıyor. Senin annen oo eyvallah, senin annen yaşıyorsa yaşam, Allah uzun ömürler versin. Ben daha neyim orospular. Ben seni öpüşsem burada ne olur? Ha, eyvallah babacığım, sen onunu sikiyim. Uhu, adamın yaptığını gördünüz mü babu? Ben rahat kazanamadım. Beyli. Adam çok iyi oynuyor lan. Adamın oha adam. Ya biler bir bana bak bir ona bak ya.
Senin ananın. Aa. Yes, yes. Aa. Ümidi gol yeme müziği koyacaktım ha. Ne aklıma geldi. Wow, nasıl kurtuldum lan ben? İki tane engelli atlayamadım Allah. Bak şu kanguru şu. Aa, hiç istemedim geldi. Baba ne olur size izlemeyin de like atın lan bari. Siz izlemiyorsanız başkası izlesin la. Birine çıkacak lo. Hep en üstte düşün bak. Bak tam oraya atacaktım daha. Bak şu an bu önüme bence. Bak kardeş sen beni tanımıyorsun ha. Uy. Uy. Benim önüme gelen ölür. Önüme gelen ölür kardeşim. Son anda. Lan orada yükselebilseydim var ya. Sokacağım bir tane beni de izleyin yeter ya. Buradan geleceğime sesleniyorum. Şimdi bir iki beğeni atın ne olursunuz. Ya Rabbel Alemin. Nasıl dileniyorum. Ama istiyorum ya, eliniz kırılmaz baba. Bakır kertenkele 100, 150 bin beğeni geliyor ha. Ben onunla çok eksiğimiz var biliyorum. Kardeşim bir tane Esufay. E e e e e diye konuşuyor diye adamın 20 bin 60 bin abonesi var. Şey var Mbappe. Mbappe pas versene amısına koydum. Ben öyle küfür ederek ben de böyle abone yapayım. Benlendirmeyin beni. Ben hakkımla kazanıyorum. Öyle millet öyle yaparak değil ha. Eller şöyle değil ha. Pişlik zamanı. Ehe. Ben çok kıyamam. Benim önüme geçen ölür. Önüme geçtim de öldürdüm yoksa. Bak. Üf. Oy nasıl tuttum lan ben öyle bir şey yaptım ki ne yani. Ve nerede? Pişlik yapacağım bak. Geçenki gibi olmayacak.
Korktum. <laughs> Oo, Ketullah tu. Çalıyor. Demek ki benim videomu izleyenlerden birisi. İyi bir işlemci alıp bir tane webcam almak istiyorum kendime bu arada. Sonrasında söyleyeyim. Aa, bu çocuğu hiç sevmem. Kesin ilk yuvarlak gelecek bak. Aa. Kesin ben geleceğim. Kesin kare gelmeyeceği için. Yes. Kesin yuvarlak gelmeyeceği için. Sana öpüşürüm. Basit baba, basit ya. Neyse, efendime söyleyeyim. Bir abonem fazla olsa valla şey yapmayı düşünüyorum. Webcam. Bir de neydi? Allah Allah, neydi? Ha, işlemci. Daha güzel bir işlemci alacağım. Yani kasam iyi aslında. Fazla önemi yok. Ekran kartlı işlemci alsam 50 abone olduktan sonra. Hem en azından fark edeceğimi bileceğim için. Döverim sana. Ne amına? Aa, bu oğlum, bu oyun ben oynamam ki bu oyunu. Ben bu oyunu oynamam ki bunu. Oynarım ya herhalde. He, ben oynarım bunları. Basit basit. Ben ama pişlik zamanı benchler. Vay, adamı geçirdim lan. Şimdi ben öpüşeyim de birisine. Öpüşen birisi. Beynime, beynime. Aa, ben beyinsizim. Ben beyinsizim. Beyinsiz mi ahlak? Ben de öyle girebiliyordum yani. Zorlaşıyor. Aha, dediğim yer buraydı. Bir tane engelli kaldı herhalde. Allah. Of. Of. Allah, V'ye neden basıyorum ama. Ayrıl ya. Adam yendi ya. İsmini değiştireyim ya. YasOyun değil artık. Oo, Lion Ground. Al al. Almışım. İsim değiştiricikleri. 10 12 oğlum. 10 12 100 elmas ne yahu? <laughs> Tıt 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 tıt.
Bana videolarım normalde 1080p. Ama bir tane uygulamayla edit yaptığım için 720p seçiyorum. Çünkü hafızası fazla olmadığı için. Yani 1080p olmuyor ama 720p oluyor. 720p'de 480 gibi gözüküyor da. Neyse. Sonra olsun. Sonra ben çıkacağım. İnşallah kasmıyordur. Bir tane oyun çekeyim dedim. Çakma Elon Ekmor. O olmadı. Kastı. Kulaklığa vurdum yanlışlıkla. Hareketullah. Gör nerede. Bence ben bu el şampiyonluğuna oynayayım. Ben bu el şampiyonluğu oynayacağım. Senin gibi şampiyonluğu sik. What? Tak. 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 Basit aslında oyunlar. Bak basit değil demiyorum. Bana basit kardeşime söylüyor. Bak ben bilerekten yapıyorum ulan. Öyle yani o kadar cahil değiliz ha. <laughs> Arda abi Oğlum mikrofonu falan. Oh. O sefer de deli gibi geliyorlardı ibneler. Yenecek gibi. Panda panda. Ortaya bakın imleç burada. Amına koyayım. Bu arada Fall Guys indirebilirdim. Ama 6 GB indiriyordu. Fazla da hafızam kalmadı. 1 TB'lık bir ana ekran alacağım işte ben bir şeyler hard disk. Yani 1 TB'lık falan. Abi 500 de yeter de bana. Bak ya. Götüme fişkiye geliyor ya. Bak ya bak. Caddesi kestik. Hop. Hop. Baba caddesi arkamdaysa önüme geçirse amına korum. Bak işte. Benim önüme böyle geçebilirler anca. Aa, orospu çocuğuyla denk geldik yine ya. Orospu çocuğu Caddes. Geçerim seni. Bak kesin bana değmeyecek. Caddes'e değmesi lazım ama. Hop bam bam. Şikir bam bam. Şikir şikir bam bam. Dara dası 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 dam bam. Şikir bam bam. Şikir şikir bam bam. Şikir bam bam. Şikir şikir bam bam. Dara dası nası dası nası nam bam. Ben ne diyorum amına. Hoppa! Rakip tanımam baba. Çok bağırdım. Hop bak geçen de burada eğlenmiştim, hatırlıyorsunuz mu? Hop. Hop hop. Oy!
Çok güzeldi. Çok güzeldi. Caddes hadi seni izliyorum baba. Engelli. Ne yapıyorsun yahu? Kesin öyle şey. Bak ya beyinsiz lan bu. Aferin. Hah. Aynısı oldu. Aa geçemedi sandım lan. Seni izlemem. Bak, en öndekini izleyecektim de. Olmadı yahu. Neyse bu el ilk şampiyonluğumuzu alacağız inşallah. Hadi beğen, like at, abone ol. Beğen, like at aynı şey. Kanala abone ol lütfen. Şampiyonluğu oynuyorum şimdi için. Şampiyon olacağım yani bu maç, o yüzden dedim. Sokacağım. De. De. Ben şimdi nasıl pişlik yap. Nereye atıyorsun amına koyayım ya? De. De. Woo. Woo. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Lan zıpladı da orospu çocukluğu yaptı bana. Oyun senin ananı avradını Ben yenerdim yoksa. Of of. Neyse Allah'a emanet olun arkadaşlar. Like at, abone ol. Lütfen. Hadi like atsan da yeter yani. Abone olmasan olur. Aboneyi ben yaparım da. Sen like at baba ya, ne olursun. Oo. Hadi babam bekliyorum sizden like bekliyorum. Sizden like bekleyeceğim inşallah. Esselavatu vesselavat. Tamam şimdi bekliyorum şimdi bak. Sizden şimdi ooo. Bak 3 2 1. Bu ne? Neyse hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar, görüşürüz. <laughs>